Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Pomodoro yayınlarının çıkarmış olduğu süper pratik notlar e, kitapçıklarını tanıtmak istiyorum. İçerisindeki notlar aynı zamanda ösym tarzı sorularla zenginleştirilmiş, desteklenmiş. E, Pomodoro ne demek? İsterseniz öncelikli olarak ona bakalım arkadaşlar, onu bir anlatayım. Şimdi Pomodoro, e, İtalyan bir öğrencinin bulduğu ders çalışma tekniği, bin dokuz yüz seksenli yıllarda bulmuş. Hala da günümüzde araştırılıyor. Üzerine e, yazılar yazılan bir ders çalışma tekniği. Nasıl peki bu teknik? yirmi beş dakika çalışıyoruz yoğunlaşıp, e, beş dakika mola, yirmi beş dakika ders, beş dakika mola. Bunların hepsine bir Pomodoro deniyor. Mesela bir Pomodoro demek yirmi beş dakika çalışma. Ve biz bunları dörtlü setler halinde yapıyoruz. Yani iki saat oturuyoruz, ders yapıyoruz. yirmi beş dakika ders, beş dakika mola şeklinde e, tam iki saat olmuş oluyor. dört Pomodoro iki saat yapmış oluyor. Evet, Pomodoro İtalyanca'da domates demek. Çünkü bu e, İtalyan öğrenci mutfakta çalışırken orada nasılsa bir şekilde öyle bir ilham almış ve e, o şekilde bir isim vermiş. Kronometremizi tutmamız lazım. yirmi beş dakikayı tam ölçmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim bu kitapçıkların tanıtımına. Bunlar tekrar amaçlı. Bakın konu anlatımı var. Ee, ve peşinden hemen örnek var. ösym tarzı bir örnek, örnek, örnek. Gördüğünüz gibi bu şekilde konu anlatımları ve örnekler beraber verilmiş. Gayet güzel hazırlanmış. Ee, burada Pisagor'u görüyoruz. Samoslu Pisagor kim? Onun kısa bir hayatı burada anlatılmış. Fizik içinde çıkartılmış. Çok güzel. Bakın optik kısmı mı? Yok, dalgalar kısmı geldi. Bu şekilde konu anlatımları ve ösym tarzı sorular. Şuradaki kare kodu okuttuğunuzda bu sayfadaki soruların çözümlerini izleyebilirsiniz. Video çözümleri var soruların. Burada da Nikola Tesla'yı görüyoruz. Kimyada Aziz Sancar. Şöyle bakalım içlerine. Gayet güzel. Süper pratik notlar. Biyoloji kim bu? Mendel mi? Mendel'e benziyor sanki. Aynen. Mendel'in hayatı. Hayatı demeyelim de kısa bir özet. Ee, Türkçe notlarımız, pratik notlar, ösym tarzı sorularla desteklenmiş. Bu kim? Kaşgarlı Mahmut. bin sekiz bin yüz iki yıllar arasında yaşamış.
Evet. Tarih notlarımız ve soruları. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar hani güzel tekrar yapabilirsiniz bunlarla. Herodot, Atina, Afrika, Mezopotamya, Mısır, İtalya, Güney Rusya'yı gezmiş. Gezilerinde gördüğü yerleri ve insanları anlattığı Herodot tarihi olarak bilinen eseriyle tanınır. Evet. Coğrafya, tekrar notları, Pomodoro tekniğiyle çalışarak tekrar edebilirsiniz. Piri Reis, biliyorsunuz çizdiği haritayla ünlü olmuş. Burada kısa hayatını gördük. Arkadaşlar fiyatlarla ilgili e, w w w nokta pomodoro yayınları nokta com'dan bakabilirsiniz fiyatları da bunların. E, felsefe notlarımız ve ösym tarzı sorular. Burada kimi görüyoruz? Burada da Sokrates'i görüyoruz. Evet arkadaşlar, e, bunları Instagram sayfamda belki çekilişle verebilirim ilerleyen zamanlarda.
Instagram sayfamın ismi MathWorld, Math alt çizgi World alt çizgi matematik dünyası. Instagram sayfama da bekliyorum sizleri arkadaşlar. Oradaki çekilişleri de takip edebilirsiniz.
Bir de şöyle e, soru bankaları var. Yine Pomodoro yayınlarının, eğitim yayınlarının çıkarmış olduğu T Y T Problemler Soru Bankası, bir de Pomodoro T Y T Paragraf Soru Bankası. Bunların da yine video çözümleri var. Ee, çekilişler devam ediyor. Ben bu çekilişimde bu iki kitabı bir şanslı kişiye vereceğim. Yani T Y T Problemler Soru Bankası ve T Y T Paragraf Soru Bankası. Bakalım içeriği. İçeriği yine güzel. K R Akademi tarafından da destekleniyor. Evet. Bu şekilde paragraf Soru Bankası. Evet arkadaşlar, bu iki kitabı bir şanslı kişiye vereceğim. Gelelim çekiliş şartlarına.
Öncelikli olarak kanalıma abone olmanız gerekiyor. Daha sonra bu videonun altına bakın, matematik, matematiğin alt hücreleri videosunun altına hocam kanalınıza aboneyim, çekilişe katılıyorum diye yazacaksınız. Ben de her zamanki gibi on gün sonra çekiliş sonucunu bir video ile sizlere duyuracağım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çekilişlerim devam edecek. İki haftada bir çekilişlerim devam edecek. Takipte kalın, arkadaşlarınıza önerin, e, şansınızı deneyin. Hiç belli olmuyor. Bakın farklı farklı yerlere ben kitap gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.